E yuh!
Asıl sana yuh be! Çık odamdan!
Odam mı? Bana pek öyle gelmedi. Ne numaralar çeviriyorsun Laz kızı?
Utandın mı plaza kalası? Hı?
Belli ki bir hata olmuş.
Hı hı. İmalat hatası.
Senin de pijaman çok komik.
Pardon. Ee, bir yanlışlık olmuş galiba. Bize aynı odayı vermişsiniz.
Bakalım. Efendim, rezervasyonunuz bu şekilde yapılmış. Aras Teknoloji tarafından.
Ulan Yeşim.
Ulan Deniz.
Neyse. Başka bir oda daha verin de hallolsun.
Ha, bakalım. Ee, maalesef hiç boş yerimiz yok.
Nasıl yok?
Yani hepsi dolu.
Aferin kızım.
Git kendine başka otel bul.
Yeme beni Laz kızı. Bizim federallerle birleşip bu planı yaptıysan etrafta da başka otel olmadığını biliyorsundur.
Öyle mi canım? Vallahi ben etrafta başka otel olmadığını bilmiyordum. Ama sen bildiğine göre belki de sen sizin federaller birleşip plan yapmışsındır ha?
Ne plan yapacağım be? Senden kurtulmak için seni kovan benim. Yemeyip içmeyip sabahına plan mı yapacağım? Beni böyle tavlayamazsın. Artık bu planlarından vazgeç.
Aa! Ay! Çattık ya! Hödük! Saygısız! Ha canım ha. Madem ben bu kalası şirkette tavlayamıyorum bir de böyle deneyim diye plan yaptım. Hatta dedim ki kendi kendime bu adamı daha başta bir otel odasına kapat dedim. Böyle bir güzel üstüne de kapıyı kilitle. Hatta böyle yatağa yatır kollarından böyle bağla da.
Devam et Defne.
Sakın. Sakın o gözünün önüne gelen şey der neyse sil. Sil sil sil. Vallahi hayallerini mü mukayyet ol çarparım ha.
Ey yuh. Hayallerime de mi karışıyorsun artık?
Doğru dürüst hayaller kurmazsam karışırım.
Niye? Sen benimle ilgili doğru dürüst hayaller mi kuruyorsun? Muhallebicide falan mı geçiyor hayallerin?
Ben seninle ilgili hayaller kurmuyorum. Niye? Çünkü senin gibi sapık değilim.
Yo. Sen sadece yalancısın. Ayrıca o sırada ben öyle hayaller kurmuyordum. Bir şey hatırlamıştım.
Ne hatırlamıştın?
Hani dedin ya. Dedim ki kendi kendime adamı bir dağ başında bir otele kapat Defne. İşte tanıştığımız gün aynen böyle bir cümle kurmuştun. Ben de senin ismini öğrenmiştim. Deniz Aras için mi o mini elbiseyi giydin? Öyle mi etkileyeceksin onu?
Hı hı. Evet. Uzun elbiseyle tavlayamıyorum da kendisini. Bir de böyle deneyeyim dedim. Dedim ki kendi kendime mini elbise giy Defne. Böylelikle Deniz Aras seni görür görmez evlenme teklif eder. O da olmasa bir otopark sapına sana hakaret etme imkanı tanımış olursun dedim. Aman ne güzel çattık ha. Hödük odun saygısız sersem şirket ayısı.
Defne!
Ne?
Nefes al.
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Kendin söyledin. Dedim ki kendi kendime, mini elbise giy Defne dedim.
Her kelimesini hatırlıyorsun ha.
Eh, sen bu kadar çok konuşunca her kelimesini hatırlamak biraz zor oluyor tabii.
Ha ha.
Ama ismini öğrendiğim anı hatırlıyorum tabii.
Ben şey... Tuvalete...
Geçmez oğlum bu gece geçmez.
Sen inatsan ben daha inadım Yalın Aras. Bu sefer sana yalvarmayacağım. Yatağımdan kalkar mısın?
Nereden senin yatağın oluyormuş?
Bir yerde bir yatak, bir erkek ve bir kadın varsa yatak kadınındır.
Allah Allah. Ben bir yatak, bir erkek, bir kadınla ilgili başka şeyler biliyorum.
Ay! Terbiyesizleşme de kalk şuradan.
Vay be.
Ne oldu?
Bir zamanlar birlikte uyurduk biz.
Ben sana bir şeyler anlatırken uyuyakalırdım. Hadi şimdi de sen bir şeyler anlat ha.
Ne anlatayım?
Hmm. Mesela neler yaptın son birlikte uyuşumuzdan beri onu anlat.
Gece yarısı uyanıp boş gözlerle tavanı izlemenin nesini anlatayım?
İsmimi öğrendiğine pişman mısın?
Değilim. Ama unutacağım ve her şey yoluna girecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.